Komiserim. Sıraya geçin lan.
Yahu gene niye geldiniz başımın belaları? Gene niye geldiniz?
Rica ederim bağırmayın komiserim. Bu sefer siyasetten düştük.
Doğru. Siyasetten düştük. Adi suçlu muamelesi yapmayın bize komiserim.
Salih.
Buyurun komiserim.
Topla şu megafonları.
Baş üstüne komiserim.
Bir megafonunuz eksikti. Nedir bu haliniz? Biriniz anlatsın.
Ben anlatayım komiserim. Muharrem abi muhtarlıktan istifa edince Yunus Baba muhtarlığa aday oldu.
Pembe abla da bunu duyunca iş durur mu?
Durmaz. Hiç durur mu?
Tebrik ederim. Komiserim beni çok iyi tanımış. Canım benim.
Sen sus.
Canım.
O da hemen adaylığını koydu.
İkisi birden muhtar adayı olunca da sonuç ortada işte komiserim.
Ah, ah Muharrem ah. Yaktın beni. Başıma ne dertler açtın be. Ne diye istifa edersin sanki be adam?
Öyle komiserim. Hep bu Muharrem'in suçudur bu.
Sen hiç konuşma. Sen Muharrem'i sinirlendirmeseydin istifa etmezdi.
Komiserim. Bu arada oyunuza talibim ha.
Buyurun komiserim.
Benim bildiğim komiserim oyunu çöpe atmaz. Benim gibi muhtar olacak birine oyunu verir değil mi komiserim?
Düşüneceğiz bakalım.
Size söz veriyorum komiserim. Oyunuzu bana verin. Bir daha kavga etmeyeceğiz. Bu karakola da adımımı atmayacağım.
Bravo.
Bu seçim vaadini sevdim. Sana oy verebilirim.
Komiserim ben verecektim o sözü size. Vallahi ben de hiç gelmem ha. Yeter ki oyunuzu bana verin.
Peki. Seçimlere kadar kim hiç kavgaya karışmazsa, gıkını çıkarmazsa oyum onun. Tamam mı? Hadi aferin. Hadi bakalım şimdi hepiniz evinize hadi.
Bizim takım yürüyün ulan.
Baba birisini de Salih'e ver, Salih'e ya. Salih.
Yürüyün bak. Haydi.
Sevgili vatandaşlar.
Hay Allah ya.
Her tarafa baktık, Pembe ile Yunus'u bulamadık.
Karı koca seçimlerde birbirlerine rakip oldukları doğru mu? Onları nerede bulabiliriz? Lütfen yardımcı olun.
Arkadaşlar sakin olun. Eğer Yunus'la Pembe hiçbir yerde yoklarsa karakola düşmüşlerdir. Birazdan gelirler, merak etmeyin. Na işte geldiler işte bak.
Pembe Hanım bir açıklama yapar mısınız?
Ne çekersiniz? Beni mi çekiyorsun oğlum? Durun durun, önce kendime bir çeki düzen vereyim ulan. Gözlerimi kırmızı çekmeyin ha.
Hangi kanal? Şov mu? Birinci haber olarak verin ha.
Karı koca muhtarlık seçimi için birbirinize rakip olduğunuz ve yarıştığınız doğru mu?
Tübe, yalandır.
Nasıl yani? Siz karı koca değil misiniz?
Lan orası doğrudur da şey kısmı yani yarış kısmı yanlış. Çünkü bir yarışın kazananı baştan belliyse ona yarış denmiyor.
Doğru. Kazanan şimdiden belli. Ben.
Bravo!
Babam benim be.
Çek oğlum.
Seçimlere niçin girdiniz?
İnat için girmedi. Tabii. Ben neden girdiydim? Neden girdim lan ben şeyden? Türk kadınını temsil etmek için siyasete girdim. Çek oğlum çek.
Doğru.
Çek güzel çek ha.
Ya siz niye girdiniz?
Canım benim, o da zurnacıları temsil etmek için girdi siyasete. Değil mi lan zurnacı?
Aranızda tatlı bir rekabet var galiba.
Ne tatlısı be. Bulsak bir kaşık suda boğarız birbirimizi.
Öyle.
Baba sakin ol, provokasyona gelme.
İnşallah çok yakında bir zamanda çek oğlum. Kendisinden boşanacağım. Şimdi buradan sen mi çekiyorsun oğlum? Bekar ve zengin beylere sesleniyorum. Aa, çok yakında dolu evlilik taleplerinizi beklerim diyorum.
Ben varım burada ya.
Dedim.
Ben.
Sen de.
Muhtarlık seçimleri karı ve kocayı birbirine rakip yaptı sevgili seyirciler. Cennet Mahallesi'nin boşalan muhtarlığı için yarışan Yunus Bey ve eşi Pembe Hanım kıyasıya bir mücadeleye tutuştu.
Şimdi buradan sen mi çekiyorsun oğlum? Bekar ve zengin beylere sesleniyorum. Çok yakında dolum. Evlilik taleplerinizi bekliyorum. Lan medyaya da çıktım. Bütün Türkiye bizi izledi. Ne yapıp yapıp yani bu seçimi kazanmam lazım.
Yanlışım varsa düzeltin ama seçmene biraz kıyak geçmek lazım, anlarsın ya abla.
Ne kıyağı be? Rüşvet mi vereceksiniz yani?
Kızım ne rüşveti? Yardım etmemiz lazımdır. Seçmenlere acık un, acık şeker vermemiz lazımdır.
Ay ben şu ocaktaki yemeğe bir bakayım.
Ya iyi de hangi parayla bulacaksınız onları?
Kız o ne biçim laftır? Bak burada sponsorumuz vardır. Öyle değil mi Ethemciğim?
Madem Yunus'u yenmemiz için lazım, yapalım o zaman.
Ah şöyle lan. Sal canım. Bir bak bir muhtar olayım hele. Ha o muslukların ağzını böyle açacağım sana.
Baba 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 baba.
Ne oldu kızım?
Ne oluyor be?
Pembe ablalar seçime hile karıştıracaklar.
İyile mi?
Ne hilesi ya?
Seçmenlerin oyunu almak için şekerle un dağıtacaklar.
Vay alçaklar.
Şimdiden seçimi kaybettik baba, geçmiş olsun hadi.
Kaybetmem ben. Onlar şekerle un dağıtırsa ben de yumurta dağıtırım. Bütün oyları alırım.
Ay <laughs> helal be abi be. Baba şu muhtarlığı kaptırma Pembe ablaya ne olur.
Ya sorması ayıp. Bu yumurtaları hangi parayla almayı düşünüyorsun baba he?
Senin sultan için topladığın başlık parasıyla.
Ne? Hayatta olmaz baba ya. Ölürüm de vermem o parayı ha.
Olur oğlum olur. Muhtarlığı kazanayım, ilk işim sultanla seni evlendirmek.
Baba olmaz ya. Ya o paralar benim sultana kavuşmak için son umudum ya.
Güven sen bana.
Ya baba ya. Sayende son umudum da kubbesi tamam oldu ha. Üf be.
Oğlum.
Gel gel, şeker var, süt var, pembe geldi, al abi.
Baba.
Al sana da bir süt vereyim ha.
Ne oluyor oğlum?
Şunlara bak ya.
Oyun pembe.
Pembe, pembe.
Hadi abim Hadi yolun açık olsun. Gel gel gel. Zurnacı başı. Siz o için millete rüşvet mi verirsiniz?
Bilmem ki vallahi. Sizin yaptığınızın aynısını yaparız. Rüşvet mi deniyor buna?
Bak ya.
Lan bunlar ne yapacağımızı nereden haber alırlar? İçimizi mi okurlar acaba bunlar?
Büyük ihtimalle Pembe abla.
Pembe gacısı. Gel oyunu bana ver. Sana da bir yumurta vereyim.
Lan Allah'ın aç köpekleri. Sizin o kokuşmuş yumurtalarınıza bizim ihtiyacımız yoktur ha.
Aa, bizim yumurtalarımız kokuşmuş değil ki. İstersen bir tane vereyim. Al.
Ulan zurnacı hücum!
Bir saniye baba.
Hadi gidelim karakola merkeze. Hadi gidelim karakola merkeze. Canım istiyor her gece her gece. Canım istiyor her gece her gece. Usta biri var. Başı kovala.